Çok sevgili YouTube, bir başka S dört League videosuna hepiniz hoş geldiniz. Kanalımızda yirmi beşinci bölüm olacak S dört League e, belli başlı kitleye hitap etmese de hani ben e, anime izleyen bir insanım. Grafikleri benim hoşuma gittiği için e, çocukluğumdan beri S dört League oynuyorum ve çocukluğumdan beri anime izliyorum. E, kişiden kişiye göre renkler ve zevkler tartışılmaz tabii ki. E, ama ben seviyorum oynamayı ve kanalda yer vermeyi de e, istiyorum. E, efendim bir başka bölüme hepiniz hoş geldiniz. Siz ne yapıyorsunuz tabii ki aşağı taraftan yorumlarda yorumlarınızı belirtmeyi, abone olmayı ve bildirim çanını açmayı ihmal etmiyorsunuz. Düşünceleriniz çok çok önemli. E, bunları unutmuyorsunuz. E, bugün bir bakalım ya ne oynasak ki? E, şimdi herkes tek var. beş kişilik. Ona girmek istemiyorum. Hani az olduğu için. Bu da dolmuş bu da. E, on bire on iki. Ama bunlar e, şey yapıyor mu? Oynuyor mu? X P kasmak için girenler de var. Bir bakalım. Bayağı bir başlamış oyun. Biz de hızlı bir şekilde. Bir dakika, can tazeleniyor mu? Ona bir bakmam lazım. Can tazeleniyorsa büyük ihtimal bunlar X P kasmak için giriyor. Bakayım. Büyük ihtimal öyle. Bu map, bu map'ten e, çıkıyorum çünkü sevmiyorum böyle map'ler. E, tünel var. Hadi herkes tek oynayalım ya. Bugünlük böyle olsun. Herkes tek oynayalım. Süre bitmeden birinci olmak lazım. Süre biterse zaten biliyorsunuz ki oyun bitiyor. Selamünaleyküm. Oğlum siz niye ölmüyorsunuz? Bunlar niye ölmüyor? <clears throat> Adam içlerinden geçti milletin. Yat bakayım aşağıya ya abi. Allah canım. Abi kimse yerinde sabit durmuyor. Yerinde dur, yerinde. Yerinde dur. Yerin, kimse yerinde durmuyor. Bu ne böyle ya? <clears throat> Birisinde egzo var. Abi bu silahları dediğim gibi ben sevmiyorum. Sen niye ölmüyorsun kardeş? Oo, ölmüyor. <clears throat> Oyunun bitmesine zaten beş dakika kalmış. Yat bakayım aşağı. Sen de bir yat bakayım aşağı. Gelen var mı? Gelen varsa onları da alırız. Şimdi hop. Aa, lag girdi herife. Adama lag girdi. Benim de canım azaldı. Tost olduk. Bizi tost yaptı. Burada bir fight dönüyor. Oraya bir girmem lazım benim. Hop. Arada kalmam gerek. Abi spam attı ya. Ya ben daha pet alamadım bu arada. Pet almak için bayağı bir para kazanmanız lazım. Onun için de fazla oynamak lazım. Hop, kim o? Burada bir fight dönüyor. Ben oraya bir müdahil olmak istiyorum. Ya Exxon'a B R'ne sok sokacağım şimdi senin B R'ne ha. Ne oldu? Ne oldu oğlum? Abi. Önceki videoda e, efekt seslerini açmayı unutmuştum. Bu videoda efekt sesleri de var. Oğlum hayda. Şu anda üçüncüyüm. Ee, adam birinci, kırk dört e, puanla. Abi. Ay senin yapacağın şey ya. Adam ölmüyor. <clears throat> Oğlum ne oldu lan orada? Ee, ortalık karıştı ya. Baba bir dakika. Ben şu aradan bir çıkayım hele. Oo, bu olmaz ama. Asistimi aldım oradan, güzel. otuz altı oldum. İkinci sıra. İkinci sıradayım. Hop. Seni bir alalım biz şuradan hemen.
La. Oo, nasıl oldu o? Millet nerede? Ha, gördüm, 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 gördüm. Gel, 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 gel. Kayta doğru gidiyorlar. Ah lan, oyun bitti. Kaçıncı bitirdik bilmiyorum ama beş dakika doldu. Ee, üçüncü bitirmişim. Çoktan iyidir. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Hani bu modu oynadık. Ve şuradan başka bir mod bulalım hemen. Evet, tünel haritasında oynayalım. Ne dediniz? Tünel haritasında oynanır bence ya. Ama önce bak bir şey yapmam lazım. Şimdi <clears throat> hop şu bir. O top yukarıdan gelecek herhalde. Dur bakalım. O top bende. Ah hayır. Abi. Orada şuradan kahvemi de yudumlayayım. O ne lan? O ne lan? Bak bakayım aşağı sen. Ay öldüm. Kötü oldu bu.
Oğlum arada kaldım. Vurun lan şuna. Ah be, arada kaldım. Çok iyi. Lan topa reset mi attın? Aa, nasıl ölmedi o? Uf. Helal lan. Helal. Yapıyorsun bu sporu. Ben kaçayım? Abi otuz bir puan ne ya? Aa. Ulan. Topu alamadık ya. Kötü oldu. Baba sen niye ölmüyorsun ya? Abi hiç bak hiç vurdum. Bütün ee, saldırılar denk gelmedi. Olmuyor böyle. <laughs> Tamam bir dakika. Son beş dakika. Şuradan bir asistimizi de alalım. Şunu da bir öldürelim. Abi denk gelse onu da alacaktım. Denk gelmedi. İnanılmaz.
<clears throat> Abi chatte kavga döndü. <laughs> Hop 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 hop. Abi onu vurmasa iyiydi de. Bak orada öyle dolanıyor. Ben şunu bir alayım gideyim. Oo bak bu olmadı ama. Kaç kişi bana stun attı orada. <clears throat> Bu para satacaklar mı acaba? O da var. Oğlum on üç canım kaldı lan. İnsaflı olun azıcık. Orada birini aldım. Öteki beni aldı. Son üç dakika. Onu arada kaldım. Lan. Abi arada kaldım. Ama orada herkese vurdum var ya. <clears throat> Orada herkese biraz damage yedirmiş olmam lazım. Öldü geride kaldı. Top kimde abi? Oh, topu alamadım. Bunu da aldım. Yapma be. Hmm, denk gelmedi. Denk gelmedi. Denk gelse okeydik.
Yapma be, adama takıldım orada. Abi bir tane ona top kimde lan? Oha. Kötü oldu işte. Niye ölmedin lan? Abi bakacağım şimdi. Aa, hayır hayır hayır. Orada bekliyorlarmış ya. Hmm. Ha, ah be abi. yirmi beşinci bölüm böyleydi arkadaşlar. Hani e, videonun başında dediğim gibi her kitleye hitap etmeyen bir oyun kendisi. E, benim arkadaş çevrem bu oyunu sevmiyor nedense. Uzaktan kötü kötü bakıyorlar bana bu oyun oynanır mı diye. Ama ben seviyorum. Hani siz de seviyorsanız gelin beraber oynayalım. Ee, siz ne yapıyorsunuz? Aşağı taraftan yorumlarınızı belirtmeyi, videoyu paylaşmayı ve beğenmeyi ihmal etmiyorsunuz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.